üç ay aradan sonra yeniden tırnak yaptırmaya gidiyorum. Saat şu an sabah dokuz bu arada. Uyanır uyanmaz bu tırnak aşkı nereden çıktı diye sorabilirsiniz ama bence gün ortasında olmasından daha iyi. Sabah olsun ki gün bana kalsın, değil mi? Şu saç konusunda her zamanki gibi sorunum var. Yumuşacık saçlarıma sprey ya da jöle sürmek istemiyorum çünkü akşam düzleştirmeyi düşünüyorum. Elektriklenen yerleri toparlayamadım bir türlü, örüyorum olmuyor, topuz yapıyorum olmuyor. En iyisi şapka takmak. Yüzüme şu üçü bir arada etkili spreyi sıkıyorum. Nemlendirici, tonik, serum üçlü etki sağlıyor. Bir de gloss tintimi sürdüm. Bunu çok seviyorum. Geçen yıl başında bir markadan hediye olarak gelmişti ama aşırı beğendim. Bitmek üzere, o yüzden yenisini alacağım. Ve hazırım, evden çıktım. Tırnak yaptıracağım yer çok yakın bana. Sadece beş dakika yürüyorum. Jel tırnak istemiyorum bu sefer. Kısacık kullanmak istiyorum tırnaklarımı. Sadece kalıcı oje yaptıracağım. Rengine de burada karar veriyorum. Artık sonbahara girdiğimize göre bordo kırmızı tonları olsun dedim. Bence gayet güzel oldu. Sonra Oğuz aldı beni. Manava markete falan uğradık. Evin ihtiyaçları vardı, onları aldık. Eve gelir gelmez hemen bir çay koydum. Yumurta haşladım. Avrupa yakası eşliğinde kahvaltımızı yapıyoruz. Klasiğimiz zaten bu bizim. Akşam içinde bal kabağı çorbası yapmaya karar verdim. Mini bal kabaklarım vardı. Önce baş kısımlarını bu şekilde kestim. İçini oydum. Çekirdeklerini ayırdım. Ziyan olmasın dedim, böyle kurutunca çitlenir falan. Kabakları tepsiye aldım. Yanına iri iri soğan doğradım. Birkaç diş sarımsak attım ve zeytinyağı döktüm. Ve bu şekilde fırına verdim. O sırada marketten ilik suyu almıştım. Onu tencereye koydum, ısıttım. Fırından çıkan kabaklar yumuşacık oldu. Şöyle bir paket kremayı da ocağa alıyorum, ısıtıyorum. O sırada kabakların içini fazla derine inmeden çıkarıyorum. Kabakların içlerini soğan ve sarımsaklarla birlikte blenderdan geçiriyorum. Sonra sıcak ilik suyunu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum blenderla. Kremayı da ekledim bu arada. Birazcık da toz şeker attım. Hepsini son kez bir blenderdan geçireyim diyorum ve evet, burada artık ortalığın batışını izliyorsunuz. Zorlamamak lazım bazı şeyleri. Olmayacağı belliydi. Neyse, ortalığı topladıktan sonra geniş bir tencereye alıp orada devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra kabakların içerisine çorbayı koyup kapaklarını kapatıyorum. Görsel olarak da lezzet olarak da ben bu çorbaya bayılıyorum. Çorba içerken aynı zamanda kumpir gibi böyle kenarlarını da kazıyıp yiyorum. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bence bunu mutlaka denemelisiniz.